Merhabalar arkadaşlar, ben Cansel. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi arkadaşlar. Ay bugün Yengeç Burcu'nda seyir halinde. Ee, Yengeç Burcu demek ülke, aile, yuva konuları ön planda olması demektir. Bugün e, oldukça anaç ve geçmişte yaşar bir haldeyiz. Bağımlılıklar, fedakarlıklar, duygusallıklar ön planda hayatımızda. Bugün oldukça sakin olmamız gereken bir gün aslında. Sakin kalalım ve sevdiklerimizle vakit geçirelim. Geçmiş defterler açılabilir, abartabiliriz her şeyi. Bugün e, özellikle midemiz, göğüsler, kaburga, akciğerlerimiz, safra kesemiz, sindirim sistemimiz hassas olacaktır. E, bunun yanında bugün oldukça güvensiziz, evhamlıyız ve stres halindeyiz, bunalımdayız resmen. O yüzden günün esmaları olarak Ya Zeki, Ya Aziz, El Mukaddim, El Hafid, El Nafi, El Vacit esmalarını okuyabilirsiniz. Bunlar size çok iyi gelecektir gün boyu. Bugünün yönetici gezegeni Satürn'dür arkadaşlar. Renk olarak da bugünün renkleri koyu mavi ve siyahtır. Ee, ayın bugün Yengeç Burcu'nda seyir halinde olması, Merkür'ün de Neptün'le üçgen açıda olması, yani bugün oldukça bize duygusal konuşmalar yaşatacak arkadaşlar. Bugün manipüle etme özelliğimiz çok yüksek, had safhada. Ee, yani bugün duygusal konuşmalar yaşanacak, manipüle etme, duyguları sömürme enerjisi var gökyüzünde. Kimsenin o yüzden sizi manipüle etmesine izin vermeyin. Sizler de insanları manipüle etmemeye özen gösterin. Duygusal bazlı kendi fikrimizi dayattığımız biri olabilir hayatımızda bugün veya birileri bize bunu yapabilir. Çok alıngan ve çok hassasız. O yüzden bu kadar hassaslık da bizi tabii ki e, duygusal krizlere sokabilir. Anlaşılmak istiyoruz. Yani bugün diyoruz ki birileri bizi anlasın, anlaşılmak istiyoruz ve bunu da özellikle dayatıyoruz çevremizdeki insanlara. Yani herkese dayatmaya çalışıyoruz. Anlaşılmak istiyoruz diye resmen insanlara haykırıyoruz veya eylemlerimizle sert bir şekilde gösteriyoruz. Ama bu hiçbir işe yaramayacak, bilginiz olsun. O yüzden pozitife odaklanmak ve orta yolu bulmak çok daha mantıklı. Karşılıklı olarak anlayışlı ve fedakar olmamız gereken bir gündeyiz. Özellikle bugün e, kesinlikle otoriteyle zıtlaşmadan e, bugünü geçirmeye bakın arkadaşlar. Otoriteyle zıtlaşmak size kesinlikle ama kesinlikle zarar verir ve maddi ve manevi olarak bunun e, kötü dönüşümlerini alabilirsiniz. Yani bugün oldukça yani sakin kalalım, sevdiklerimizle vakit geçirelim ve kimseyi de yani e, kendi çıkarlarımız için yormayalım lütfen. Çünkü çok manipüle eder bir haldeyiz veya birileri bizi manipüle etmek isteyebilir. O yüzden sakin kalalım, akışta kalalım, duymamazlıktan görmemezlikten gelelim. Sevdiklerimizle vakit geçirmek en doğrusu.